Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Vodafone Limitsiz Redli Ekstra Özel paketini nasıl bilgisayarda kullanabiliriz ve bunun yöntemleri nedir onu göstereceğim. Ben bir haftadan fazladır bilgisayarımda kullanıyorum. İnternetim gitmiyor. Hani ben de buna şaşırıyorum ama normalde böyle 15 GB hotspot kotası vermişler. Ama ben farklı bir yöntemle bilgisayarıma internet verdiğim için paketimden yemiyor. Hani ne oluyor? GTA Online'a giriyorum. O yaptığım yöntemle olmuyor. Veya bazı oyunlarda hani normal Wi-Fi'den paylaşım açmanızı istiyor. Onun haricinde film izlemedir, YouTube'dur, istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hatta dosyada indirebilirsiniz. Ben onu da test ettim. Hiçbir sıkıntı yok. Ben şu an bunu bu tarihte 379 TL diyor ama ben 173 TL'ye aldım. Hani ben uzun zamandır red yüksek tarife kullandığım için, bir de bu herkese sunulmayan bir paket. Hani yüksek fatura bedelleri ödeyenlere sunulan bir paket. Hani siz belki hani aylık 50-60 lira ödüyorsunuz, bu size çıkmaz. Hani bunu da belirteyim. Hani bu istisna bir paket. Şimdi bize gerekli olan programları indirelim. Bilgisayarda bu lazım. Buna basıyoruz. Fazla büyük bir şey değil. Kurulumu da hemen kuruluyor. Şimdi buna basıyoruz. Next, next, next diyoruz. Kuruluyor. Tamam diyoruz. Burada bir driver kurulumu yapacak. Ben bunu USB'den denedim. Wi-Fi yapmadım. Wi-Fi'den internet gidiyor mu, gitmiyor mu bilmiyorum. Ama siz deneyerek bulabilirsiniz. Ben sadece USB'den yaptım. Ayrıca Android kısmına da bir sıkıntı var. Onu da birazdan söyleyeceğim. Bunu indirdik, bitti. Şimdi telefona gelelim. Şimdi telefonda buna basınca Play Store açıyor ve bu ülkenizde kullanılamıyor diyor. O yüzden biz ne yapacağız? Chrome'a gireceğiz. PdaNet+ Plus APK yazdık mı? Çıkıyor zaten. En üsttekine basıyoruz. Bakın. Şu an versiyonu yazıyor burada, evet. İndiriyoruz bunu. Farkındaysanız hep kilobayt seviyelerinde, hani böyle büyük bir dosya değil. İndirin siz, sıkıntı yok. Aç diyelim. Yükle.
Şu an yükleniyor. Aç diyelim. Bakın. Burada USB kısmına basacaksınız. Buna basınca telefon işiniz bitiyor. Tekrar PC'ye dönüp şurada PdaNet veya PdaNet yazınca çıkıyor hemen. Buna böyle basmanız yeterli. Şu an connection diyecek. Evet, connected. Ve burada bağlanacak. Görüyor musunuz? İşaret çıktı. Şu hemen Wi-Fi kapatayım isterseniz. İnternet var. Gördüğünüz gibi internet geldi. Hani bu kadar basit. Eğer bunu yaparsanız internetiniz kotanızdan gitmez. 15 GB zaten çok az bir şey. YouTube'da 5-6 video izleseniz gider yani. O yüzden zevkle kullanmaya bakın. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.